Kamu bankaları biliyorsunuz 3 bin lirayla 5 bin lira arasındaki emekli maaşı promosyonlarını 8 ila 12 bin lira arasında değişen tutarlara çıkardı yeni. Ve zamlı promosyon için de başvurular bugün başladı. Başvuru yapanların güncellenmiş promosyonları Perşembe günü hesaplarına yatacak. Peki o güncelleme nasıl yapılıyor? Nedir emekli promosyonu? Ne yapmamız gerekiyor bunun için? Gelin hep beraber öğrenelim haberimizden.
Kamu bankaları emekli promosyonunu güncelledi. 3 bin lirayla 5 bin lira arasında değişen promosyon tutarı 8 ile 12 bin liraya yükseldi. Başvurular bugün başladı. Güncelleme yapan emekli Perşembe günü promosyonunu hesabında görecek. Emekli maaşını kamu bankasından alan bir kişi sözleşmesini güncellemek istediğinde ne kadar promosyon alacak? Örnek vermemiz gerekirse diyelim ki 3 yılın karşılığında 3000 lira promosyon aldınız ve sözleşmenizin bitmesine daha 2 yıl var. Bu kalan 2 yıl için bankaya ödememiz gereken tutar 2000 lira ve varsayalım ki yeni promosyon tutarınız 8000 lira. Banka süreyi hesap ettikten sonra 8000 liradan bu 2000 lirayı düşecek ve hesabınıza 6000 lirayı yatırmış olacak. Ancak bu tutarı hesabınızda görmek istiyorsanız ya e-devlet üzerinden ya da mobil bankacılık üzerinden başvuru yapmalısınız ya da bizzat kimliğinizle birlikte şubeye gitmelisiniz. Başvurular Perşembe gününe kadar yapılabilecek. Maaşını taşımak isteyen emekli eğer mevcut bankasına kredi borcu yoksa maaşını istediği an cayma bedelini ödeyerek taşıyabilecek. Diyelim ki emekli maaşınızı özel bir bankadan alıyorsunuz ve 3 yılın karşılığında nakit 7500 lira emekli promosyonu almıştınız. Ancak kamu bankalarının emekli promosyonları daha cazip geldi ve maaşınızı taşımak istiyorsunuz. Daha 2 yıl sözleşmeniz varsa özel banka sizden cayma bedeli olarak 5000 lira isteyecek ve maaşınız karşılığında diyelim ki kamu bankası size 10.000 lira promosyon vaat etti. Maaşınızı taşımak istediğinizde 5000 lirayı özel bankaya verip 10.000 lirayı kamu bankasından aldığınızda cebinizde 5000 lira emekli promosyonu olur. Bu arada emeklilerin bayram ikramiyesi de 2 ve 5 Nisan tarihleri arasında ödenecek.